Kritik sorular B. Aklımıza takılan sorularımızı sorduk. Yapay zeka ChatGPT bunları aşağıdaki gibi cevapladı. Verilen yanıtlara bizim bir yorumumuz yoktur. Ali Ara 2015. Soru 1. Bilgi, inanç, kanıt ve duyum arasındaki ilişkiler ve etkileşimler nedir? Bu kavramların düşünme ile ilişkisi nedir? Cevap 1. Bilgi, inanç, kanıt ve duyum, epistemolojinin temel kavramlarıdır ve düşünme sürecinde önemli roller oynarlar. Bu kavramlar arasındaki ilişkiler ve etkileşimler, bilginin nasıl oluştuğunu ve doğrulandığını anlamak açısından kritiktir. İşte bu kavramların detaylı açıklamaları ve aralarındaki ilişkiler şöyledir. Bilgi. Bilgi, genellikle doğrulanmış ve gerekçelendirilmiş doğru inanç olarak tanımlanır. Bir kişinin bir şeyi bilmesi için üç temel koşulun sağlanması gerekir. Doğruluk. Bilgi nesnesinin doğru olması gerekir. İnanç. Kişinin bu doğruyu kabul etmesi, yani inanması gerekir. Gerekçelendirme. Kişinin bu inancı destekleyen kanıtlara veya nedenlere sahip olması gerekir. İnanç. İnanç, bir şeyin doğru olduğunu düşünmek veya kabul etmektir. İnançlar, kişinin dünya hakkında sahip olduğu görüşlerdir ve bu görüşler doğru ya da yanlış olabilir. İnançlar, gerekçelendirilmiş veya gerekçelendirilmemiş olabilir. Kanıt. Kanıt, bir inancın doğruluğunu destekleyen bilgi veya veridir. Kanıtlar, bir inancın gerekçelendirilmesinde kritik rol oynar. Mantıksal argümanlar, deneysel veriler veya gözlemler, bir inancı desteklemek için kullanılabilecek kanıt türleridir. Duyum. Duyum, dış dünyadan gelen bilgilerin duyu organları aracılığıyla algılanmasıdır. Görme, işitme, dokunma, tatma ve koklama gibi duyular, dış dünyadan bilgi toplamanın temel yollarıdır. Duyumlar, ham veri sağlar ve bu veriler işlenerek bilgiye dönüştürülür. Kavramlar arasındaki ilişkiler ve etkileşimler. Bunlar dört ayrı türdedir.
Duyum ve inanç. Duyumlar, dış dünyadan gelen bilgilerin ilk kaynağıdır. Bir kişi bir nesneyi gördüğünde, o nesnenin varlığına dair bir inanç geliştirir. Örneğin, bir ağacı görüyorsanız, orada bir ağaç var şeklinde bir inanç oluşturursunuz. Bu inanç, doğrudan duyumlara dayanır. İnanç ve kanıt. İnançlar, kanıtlarla desteklenirse bilgi haline gelir. Bir inanç doğru ve gerekçelendirilmişse, bilgiye dönüşür. Örneğin, suyun 100 C'de kaynadığına inanıyorsanız ve bu inancı laboratuvar deneyleriyle, kanıtlarla destekliyorsanız, bu bilgi haline gelir. Bilgi ve inanç. Bilgi, doğrulanmış inançtır. Bilgi sahibi olmak için, sadece bir şeyin doğru olduğuna inanmak yetmez, aynı zamanda bu inancın gerekçelendirilmiş olması gerekir. Bir inanç, doğru ve gerekçelendirilmişse bilgi olarak kabul edilir. Kanıt ve bilgi. Kanıtlar, bilginin gerekçelendirilmesinde kullanılır. Kanıtlar, bir inancın doğruluğunu göstererek onun bilgi olmasını sağlar. Bu nedenle, kanıtlar bilgi oluşturma sürecinde hayati bir rol oynar. Bu kavramların düşünme ile ilişkisi şöyledir. Düşünme, bilgi, inanç, kanıt ve duyumların etkileşiminden beslenen karmaşık bir süreçtir. İşte düşünme süresindeki ilişkiler, bunlar dört ayrı türdedir. Algılama ve duyum. Duyumlar, düşünme sürecinin başlangıç noktasını oluşturur. Duyular aracılığıyla dünyayı algılarız ve bu algılar, düşüncelerimizin temelini oluşturur. İnançların oluşumu. Duyumlardan elde edilen bilgiler, inançların oluşumunu sağlar. Algıladığımız şeylere dair inançlar geliştiririz ve bu inançlar, düşünce sistemimizin yapı taşlarıdır. Kanıt ve gerekçelendirme. Düşünme sürecinde inançlarımızı sorgular ve onları kanıtlarla desteklemeye çalışırız. Mantıksal akıl yürütme ve kanıt toplama, düşüncelerimizin doğruluğunu test etmemize yardımcı olur. Bilgi edinme. Düşünme süreci, doğru ve gerekçelendirilmiş inançlar geliştirme sürecidir. Bilgi, bu sürecin sonucunda elde edilir ve bilgi, daha karmaşık düşüncelerin ve analizlerin temelini oluşturur.
Özetle, bilgi, inanç, kanıt ve duyum kavramları birbirleriyle iç içe geçmiş durumdadır ve düşünme sürecinde sürekli etkileşim halindedirler. Bu etkileşimler, insanın dünyayı anlama, değerlendirme ve ona uygun şekilde tepki verme yeteneğinin temelini oluşturur.